Seviyeli constraint oluşturmak. Evet, tablo seviyesinde e, constraint oluşturabiliriz. İlk konumuz foreign key constraint oluşturmak. Foreign key arkadaşlar e, tablolar arasında e, genelde ilişki kurmak amacıyla e, oluşturulur. Bir tablodaki bir sütuna ait değerlerin başka bir tablonun belli sütundan gelmesini denetler. Bir tabloya gelebilecek değerleri başka bir tablonun belli alanda yer alabilecek veri grubu ile sınırlandırmaya ve en önemlisi de ilişkilendirmeye yarar. Bunun için örnek bir tablo oluşturacağız. Tablomuzu yine okul veri tabanı içinde kitap ödünç tablosu olarak oluşturacağız. Şekildeki tabloyu birlikte hazırlayalım. Bunun için Query Analyzer'ı çalıştırıyorum. Query Analyzer'ı çalıştırdıktan sonra yeni tablo oluşturmak için gerekli komutlarımı yazacağım. Create Table diyorum. Burada master veri tabanı kullanıldığını gösteriyor. Biz okul veri tabanı içinde e, bir tablo oluşturacağız. Bunun için use okul dedikten sonra go komutunu kullanıyoruz ve tablomuzun adı kitap ödünç olacak. Parantez açtık ve parantez kapattık. Bu parantezler içinde de tablomuzun alanlarını belirleyeceğiz. Tablomuzun alanları şu şekilde: kitap no integer, kitap adı nvarchar elli şeklinde virgül. Kitabı kim ödünç alacak ise onun bilgisini girmek için ödünç alan isminde bir alan tanımlıyorum. Veri tipi integer olarak belirledim. Çünkü buraya gelecek veriler ana tablodan gelecek. Ee, buraya e, bu alanımızı foreign key olarak tanımlayacağız sonraki adımımızda. Kitabı alan kişi alış tarihini buraya girelim. Alış tarihi diyorum. Date olarak, tarih olarak olsun. Teslim tarihi de veri tipi yine date olarak e, belirliyorum. Daha sonra da bir tane primary key tanımlayacağım. Bu primary key'imiz de bu tablo için kitap no alanı olacak. Yani benzersiz olacak. Her kitabın ayrı bir e, numarası olacak. Parantezimi kapattım ve tablomu oluşturacağım. Önce okul tablosuna bir bakalım. İçinde hangi tablolar var? Öğrenciler tablomuz var. Yeni bir tablo oluşturmak için execute yapıyorum. Execute yaptıktan sonra tekrar refresh yaptığımda kitap ödünç tablomuz oluşturuldu arkadaşlar. Buraya örnek olarak biraz veri girelim. Mesela elli beş nolu kitap olsun. Kitap adı e, hemen birkaç tane girelim. Milli Eğitim'in yüz temel eserlerinden bazıları mesela Gora olsun. Ödünç alan kişi numarasını neye göre belirleyeceğiz? Bizim öğrenci tablosunda hangi öğrencilerimiz varsa ona göre belirleyeceğiz. Onun için öğrenci tablomu açıyorum. Burada çeşitli öğrenci numaraları var. Bu öğrenci numaralarından bazılarını kullanacağız. Hemen e, kullanalım. Orada yüz beş numaralı öğrencimiz var.
Bunu yüz beş numaralı öğrencimiz e, ödünç almış olsun. Ve bugün ödünç almış olsun bunu. Bunun için bugünün tarihini yazdım. E, ve teslim etmek için de bir on beş gün sonrasını düşünecek olursak yirmi üç sıfır bir yirmi sekiz sıfır bir diyelim. Evet. iki bin on altı şeklinde belirttim. İşte elli altı nolu bir kitap olsun. Bu kitabımızda adı Mor Salkımlı Ev olsun. Bu kitabı da yine aynı öğrenci satın almış olsun. E, satın almış diye ödünç almış olsun arkadaşlar. Yine bunu da e, geçmişteki bir tarihte satın aldığını belirtmek için işte e, sıfır bir şöyle yapalım. sıfır beş sıfır bir iki bin on altı, bunu da yirmi beş sıfır bir iki bin on altıda teslim edecek olsun. Bu şekilde bir miktar e, kayıt gireceğim. Kayıtlarımı girerken de öğrenciler tablosunda var olan öğrenci gruplarından, yani öğrencilerden biri olmasına dikkat edeceğim. Çünkü e, okulumuzda olmayan bir öğrenci buraya yazmamamız gerekiyor. Şurada da bir güncelleme yapalım. Okul numarası mesela yüz elli olsun buranın da. Bu şekilde bir güncelleme yaptım. Kayıt girişlerime devam ediyorum. Bir miktar kayıt girdim. Yani buradaki öğrencilere baz alarak ben kayıt girişlerimi yapmaya devam ediyorum. İşte bu sefer de doksan dokuz numaralı e, bir e, kitap olsun. Bunun adı da şu şekilde olsun. Bunu da hangi öğrencimiz alsın? yüz doksan numaralı öğrencimiz ödünç almış olsun. Daha sonra bunu da yirmi iki sıfır dokuz iki bin on beş tarihinde almış olsun. yirmi iki on iki bin on beş olsun. Birkaç kayıt daha girmek istiyorum. Evet, bu bunu da yüz doksan bir numaralı öğrencimiz almış olsun. Evet. Bu şekilde bir miktar e, kayıt girdim. E, buradaki tablomla buradaki tablom arasında foreign key oluşturmak istiyorum. Foreign key constraint oluşturmak istiyorum. Bu ilişkiyi kurabilmek için de yine Query Analyzer kullanacağız. Buradaki e, tablolar arasında hangi alanlarda biz e, ilişki kurabiliriz? Tabii ki ödünç alan öğrenci numaralarımız var burada. Burada da bir sınıf listesi var, öğrenciler isimli. Burada da öğrenci numaralarımız var. Bu öğrenci numaraları arasında foreign key kullanabiliriz. Zaten foreign key'de e, Ana tablo ile yabancı tablo ya da e, ikinci tablo arasındaki veri tutarlılığı kontrol edilir. E, burada ana tabloda olmayan bir kayıt e, yabancı tabloda olamaz. Kural budur. Evet, şimdi foreign key'imizi oluşturalım. Eski kodlarımı siliyorum buradan. Foreign key oluşturmak için de gerekli kod satırlarımı buraya yazacağım. Tablo üzerinde değişiklik yapabilmek için alter komutumuzu kullanıyoruz. Alter table diyerek bunu yapabiliyoruz. Evet, tablomuz kitap ödünç tablosu. Bu tabloda bu tabloda e, yabancı anahtarımızı oluşturacağız ve bu yabancı anahtarı oluşturduktan sonra referans tablomuzu, yani birinci hangi tablonun birinci anahtarı alanıyla e, alanını referans göstereceğimizi burada belirteceğiz. Yani ilişki kuracağız. Bunun için add constraint dedikten sonra foreign key constraint kullanacağım için F R K veya F R C de diyebiliriz. Bunu belirtiyorum. Ee, kitap ödünç tablosundaki ödünç alan alanı ile e, öğrenciler tablosundaki Ö G R no alanı arasında ilişkiyi kuracağım. E, ve foreign key oluşturacağım için hangi constraint olacağını burada belirtiyorum. Foreign key constraint kullanacağım. Peki bu constraint'i ödünç alan alanı ile ana tablodaki referans göstereceğim yeri belirtmeliyim. Burada da ana tablomuzda öğrenciler tablosu. Bu tablodaki Ö G R no alanını referans gösterecek. Öncelikle ee, bunu yapalım. Bunu yapabilmemiz için tabii ki bu komutun çalışabilmemiz için buradaki burada ana tablo olmayan bir öğrenci numarası olmaması lazım. Öncelikle böyle bir öğrenciyi yine de tanımlayalım. Ana tabloda olmayan rastgele bir rakam yazalım ya da yanlışlıkla girilmiş bir rakam olsun. Bunun için bir kayıt daha giriyorum. Bir kayıt daha girdikten sonra işte e, hemen bir eser ismi yazalım. Evet, bunu yazdım. Ana tabloda olmayan bakalım elli beş numaralı bir öğrenci var mı? Yok. Bunu buraya yazdım. İşte on iki on iki iki bin on beş işte e, yirmi dokuz on iki iki bin on beş olsun teslim tarihi de. Bunu bu şekilde yazdım. Şimdi bakalım, uyuşmayan bir verimiz var burada. E, bu verimiz elli beş numaralı öğrenci olduğunu söylüyor. Bakalım elli beş numaralı öğrenciden dolayı bize bir problem çıkacak mı?
Execute'a basıyorum. Hemen alter table'da e, foreign key oluşturabilmemiz için buradaki verilerin uyuşması gerektiğini bize söylüyor. O zaman uyuşabilecek bir e, veri girelim. Bunun için de mesela kim olsun? yüz elli veya yüz seksen altı, yüz doksan bir bakalım. yüz seksen altı numaralı öğrenciye çevirelim biz bunu. Çevirdik. Şimdi ana tabloda e, olmayan bir öğrenci yok bizim kitap ödünç tablosunda ya da yabancı e, tablomuzda da diyebiliriz. Şimdi tekrar kodumuzu çalıştıralım. Execute diyorum. Görüldüğü üzere foreign key'imiz oluşturuldu. Bu foreign key oluşturulduğunu e, görebiliriz. Bunun için kitap ödünç tablosunda keys kısmına baktığımızda foreign key ödünç alan öğrenci no isimli e, bir constraint oluşturulduğunu görebilirsiniz. Constraint'ler içinde bu listelenmez. E, burada bir anahtarmış gibi yabancı anahtar gri renkte görünüyor. Bir yabancı anahtar görünüyor. Şimdi bu bize şunu sağlayacak. Kitap ödünç tablosuna bundan sonra e, yanlışlıkla ana tabloda olmayan bir öğrenciyi ekleyemeyeceğiz. Evet, isterseniz deneyelim. yüz üç nolu bir kayıt ekliyorum. yüz üç nolu bir kitap olsun veya ne bileyim yüz yirmi üç nolu bir kitap olsun. Bunun ismi de işte Onlar da insandı şeklinde bir eser var. Onlar da insandı şeklinde bir eserimiz var. Ve buraya rastgele bir okul numarası yazdım. İşte sıfır beş sıfır bir iki bin on altıda kitap almış olsun. Ve bu kitabı da on gün sonra getireceğini düşünelim. on beş sıfır bir iki bin on altı ve tab tuşuna bastığımda hemen foreign key'den dolayı e, bize hata verdi. Çünkü biz burada ana tabloda olmayan bir öğrenci numarası girdik ve bize e, bir kısıtlama getirdi. Yani bir engel koydu. Yani yanlış bilgi girişini engellemiş olduk. Biz eğer verilerimizi ana tablomuzda almamız gerekiyorsa e, veya başka tablolarda almamız gerekiyorsa foreign key constraint kullanabiliriz. Evet, o zaman ana tablomuzda olan bir kayıt olsun. yüz elli numaralı öğrenci olsun. Bunun için buraya yüz elli yazdım. Evet, şimdi bu kayıda izin verdim. Evet, foreign key constraint bu şekildeydi. Şimdi burada tabi ee, bizim oluşturduğumuz e, bu constraint'te aslında no action diye bir e, terim var. E, bu ne işe yarıyor? Şimdi bizim ana tablomuzda bir kaydı e, değiştirmek istediğimizde değişiklik olabiliyor mu? Bir bakalım. Mesela diyelim ki yüz beş numaralı öğrenci var. Öğrenci Gora ve Mor Salkımlı kitapları ödünç olarak almış. Ama bu öğrenci okul numarasını değiştirmiş olsun sonradan. Okulda kaydını aldı. Tekrar geri geldiğinde okul numarası oldu yüz doksan dokuz.
Şimdi bakalım yüz doksan dokuz olarak değiştirdim. İz değişikliğe izin veriyor mu? Görüldüğü üzere Foreign Key Constraint arkadaşlar e, değişikliğe izin vermiyor. Sebebi de şu. Diyor ki bu öğrenciye bağlı başka bir tabloda kayıtlar var. Bu kayıtlar silinmediği sürece, var olduğu sürece ana tabloda değişiklik yapamazsın diyor bize. Evet, bu ana tabloda e, değişiklik yapabilmemiz için diğer tablodaki e, kaydın silinmiş olması gerekir. Peki şunu yapabiliyor muyuz? Ben bu kaydı buradan silmek istiyorum. Bakalım silebilecek miyim? Bu kaydı silebilmek için de e, buradaki kısmı tıkladığımda tamamı seçili olması gerekiyor. Seçiliyken başlık çubuğu tarafında sağ tuşla tıklayıp delete tuşuna basıyorum ve yes diyorum. Yine aynı kural geçerli. Başka tablolarda bu kayda bağlı kayıtlar var ise e, öncelikle onların silinmesi lazım. Daha sonra ana tablodaki kaydı silebiliriz. İşte e, Foreign Key Constraint'in avantajı bu. Fakat biz ilişkilerde tabii şunu tercih ederiz. E, ana tablodan bir kayıt silindiğinde diğer tablolardan, tablolardan da kayıtların silinmesi tercih edilir. Evet. Foreign Key ile ilgili birinci örneğimiz bu şekildeydi. Bundan sonra Foreign Key ile ilgili delete, update, cascade ve no action deyimleri var. Bunların kullanımı ile ilgili sizlere bilgi vereceğiz.